Allah'ın mescitlerinde, bu da ayettir. Allah'ın mescitlerinde Allah'ın adının zikredilmesine engel olmaya çalışandan daha zalim kim olabilir? Şurada Allah'ın mescidindeyiz. Onun ismini zikrediyoruz, onun dininden bahsediyoruz, onun peygamberinden bahsediyoruz. Buna engel olmaya çalışan bir adamdan daha zalimi yok diyor dünyada. En büyük zalim budur diyor. Çünkü insanlar hayrı öğrenmek, ilimde kendilerini geliştirmek, dünya ve ahiretini kurtarmak için ilim meclislerine gelirler. Hiç kimsenin bir menfaati yoktur burada. Ve sen buna engel olmaya çalışan zalim bir adamsın. Senden daha zalimi. Firavun bile, çocuk katili Firavun bile senden daha zalim olamıyor. Maun, hayra, iyiliğe, güzelliğe yardım eden birileri olduğu zaman da onlar da mani olmaya çalışırlar. Zekat vermiyorsun, zekat verenlere aptal diyorsun. Sadaka vermiyorsun, sadaka verenlere aşağılıyorsun. Sen kazandın bunu, sen niye malını insanlara veriyorsun ya diyorsun. Bakın mani olmaya çalışıyor. Sohbete gitmiyorsun, sohbete gidenlere aptal diyorsun. Ne işiniz var orada, beyninizi yıkıyorlar. on dört asır öncenin masallarını size anlatıyorlar diyorlar. Mani olmaya çalışıyorsun. Hem kendin gitmiyorsun, hem ahlaki bir çürüyüş içindesin, hem de aynı ahlaksızlığı yapmayan insanları aşağılıyorsun. Mani oluyorsun. Bu reva mıdır? Bu akıllıca bir iş midir? Allah'ımız müşrikleri tarif ederken böyle söylüyor. Hayra mani olurlar. Allah'ın mescitlerinde, bu da ayettir. Allah'ın mescitlerinde Allah'ın adının zikredilmesine engel olmaya çalışandan daha zalim kim olabilir? Şurada Allah'ın mescidindeyiz. Onun ismini zikrediyoruz, onun dininden bahsediyoruz, onun peygamberinden bahsediyoruz. Buna engel olmaya çalışan bir adamdan daha zalimi yok diyor dünyada. En büyük zalim budur diyor. Çünkü insanlar hayrı öğrenmek, ilimde kendilerini geliştirmek, dünya ve ahiretini kurtarmak için ilim meclislerine gelirler. Hiç kimsenin bir menfaati yoktur burada. Ve sen buna engel olmaya çalışan zalim bir adamsın. Senden daha zalimi. Firavun bile, çocuk katili Firavun bile senden daha zalim olamıyor. Düşünebiliyor musun şunu? İşte Allah'ımız bu ayette münafıkları tarif ederken en önemli özelliklerinden bir tanesi de mani olurlar hayır yapmak isteyenlere, yardım yapmak isteyenlere. Namaz kılmıyor, namaza gidene mani olmaya çalışıyor. Aynı iş yerinde çalışıyorlar ve arkadaşı namaza gideceğim diyor. Kardeşim daha yirmi beş yaşındasın ne? yirmi beş yaşında namaz mı olur ya? Ne ayaksın sen ya? elli kardeşim, namaza başlama yaşı ellidir, siz bilmiyorsunuz diyorsun ve mani olmaya çalışıyorsun. Allah'tan utanmıyor musun? Allahü Teala Hazretleri bu halkımıza izan versin. Şu anda yüzde yirmi beş namaz kılma yüzdemiz yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beş. Bunu yüzde elliye çıkarttığımız zaman süper gücüz. Allah'ın izniyle. Bütün gayretimiz bu olacak. Ülkemizdeki namaz kılanların, beş vakit namaz kılanların sayısını yüzde elliye çıkartacağız. Bunu yap, süper güçsün. Tekniği Allah verir. O mühendislere Allah nasıl atom bombası yapacağının ilmini öğretirsen merak etme. Sultan Fatih, bütün gün zikir yapan, namaz kılan adamlar bunlar. Şahi toplarını ve havan toplarını. Dünyada havan topunun mucidi Fatih Sultan Mehmet'tir. Kalenin surlarından üste aşırtma havan topu atıyor. Ve şahi topu on metrelik kalın duvarları delecek şahi toplarını Sultan Fatih. Mucidi budur. Nasıl bu adamlar bütün gün zikir yapıyor, namaz kılıyor? Nereden icat etmiş bunu? Allah melekleriyle yapma ilmini sana öğretir. Sen yeter ki Allah'ın dinini yaşa. Hakkını ver bu dinin. Onun dinini yüceltmeye çalış. Allah sana ilmini verir. Füzelerimiz şu anda beş yüz kilometreye gidiyor. Sen yaşat Allah'ın dinini bu ülkede, beş bin kilometreye füze yollarsın. Kafire veren Allah, o ilmi kafire veren Allah Dini dünyaya hakim kılmak isteyene vermez mi? Ne kadar az güveniyorsun Rabbine ya. Ne kadar az güveniyorsun. Çok zayıfsın. Vallahi çok zayıf bir Müslümansın. Allah-u Teala Hazretleri yüzde elliyi görmeyi yaşıyorken şu ülkede yüzde elli beş vakit namaz kılan insan görmeyi bize nasip etsin kardeşler. Yüzde elli olduğu zaman beş vakit namaz kılan insan sayısı süper güç olursun. Yüzde yetmiş beş olduğu zaman sahabe ve Osmanlı gibi üç kıtaya dört kıtaya hükmedersin. Yüzde yetmiş beş. Bütün amacın gayen o beş vakit namaz olsun. Bunu sağla, yalansa gel bana. Müsabaka, tekvando müsabakası yaparız. Yalansa gel. Kazanma ihtimalin daha çok yüksek. Ben tekvando uzmanıyım çünkü. Ama gel bana. Yüzde elli, yüzde yetmiş beş hedefler budur. Ne uğraşıyoruz biz? Bu ülkenin yüzde ellisinin ve yüzde yetmiş beşinin beş vakit namaz kılması için uğraşıyoruz. Ki Allah'ın yardımı akın akın üstümüze gelsin. Mevla Teala Hazretleri bizlere bunu nasip etsin.